Bir başka önemli nokta da deprem bölgesindeki oylar. Ee, Birçok yorumda işte deprem bölgesinde e, özellikle ilk iki gün, üç günlük o arama kurtarma sürecinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın, hükümet yetkililerinin de kabul ettiği, hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın helallik istediği o ilk iki üç günde ulaşılamaması deprem bölgesine arama kurtarma faaliyetlerinin e, seçimde ciddi bir e, oy olarak AK Parti'ye çıkarılacağı söyleniyordu. Fakat istatistikler gösteriyor, yani seçim verileri gösteriyor ki pek öyle olmadı. E, siz deprem bölgesinde AK Parti'nin aldığı oyu neye bağlıyorsunuz?
Şöyle şuna bağlıyorum. Yani bir kere e, Allah vermesin, Allah göster, hiçbir millete göstermesin. Yani bu tahminlerin önceden hesap edilebilir olmanın çok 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 ötesinde bir felaket. Hep beraber yaşadık. Ee, yani bir de o gün biz ilk e, Kahramanmaraş'a gittiğimizde eksi on beş dereceydi hava sıcaklığı ve gece boyunca tipi olarak e, kar yağmıştı. Her türlü olumsuz şart üst üste geldi ve milletin üstüne bastı. Yani fiziki imkansızlıklar, maddi imkansızlıklar dolayısıyla e, maalesef e, zor saatler geçirildi. Ama hemen ikinci gündü zannediyorum Cumhurbaşkanımız ve e, üçüncü günün e, sabahında oraya ulaşıldı. İlk andan itibaren bütün kamu kurum ve kuruluşları seferber oldu. E, kim yollar kapanan, yolları kapanan illerimiz oldu, ulaşılamayan yerler oldu, uçaklar kalkamadı. Hepimizin bildiği şeyler. Siz de deprem bölgesini iyi biliyorsunuz. Ama millet şunu gördü. Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti samimi bir şekilde, hükümet samimi bir şekilde sahada vardı. Deprem oldu e, dört yirmi, e, inanın ki dört buçuk gibi bitti, bizim milletvekili arkadaşlarımızın tamamını e, mobilize ettik ve herkes kendi bölgesine gitmeye başladı. üç dört saatte giden oldu, dokuz on saatte gidebilen oldu. Yani burada millet şunu gördü. Samimi olarak ya bu hükümet uğraşıyor, bu AK Parti uğraşıyor, belediyeler, AK Partili belediyeler uğraşıyor ve hiçbir ayrım yapmadan herkese ulaşıyor. S T K'lar ulaşıyor, kamu kurum ve kuruluşları ulaşıyor, çalışıyor. Eksiklikler var mı? Vardı tabii ilk anlarda bunu. Tabii Cumhurbaşkanımızın bir özelliği de bu. Hepimiz bizim özelliğimiz de o. Yani olanı olmamış gibi gösteremeyiz. Yani e, olanı bir şekilde yanlış bilgiyle örtemeyiz. Bu millete karşı haksızlık olur. O helalleşme de oydu ve millet bunu anladı. Ama arkasından e, şunu da gördük ki ya bunu yaparsa bu e, yine Cumhurbaşkanımızın bana bir yıl müsaade verin, burada, bu şehirleri yeniden ayağa kaldıralım. Şimdi millet görüyor. Ben, ben de gittim gördüm. Ben de eşimle beraber e, Arefe gecesi e, Defne'de, konteyner kentte kaldım. Bayram gününü Defne'de geçirdim. E, işte Hatay'da geçirdim. Birçok yeri e, dolaştık. E, e, vatandaş şunu görüyor ya, hakikaten Allah razı olsun. Bütün ihtiyaçlarımız giderildi. Şimdi kalıcı ihtiyaçlarımızın giderilmesi lazım. Konutların yapılması lazım. Hayata yeniden tutunması için insanların iş yerleri vesaire bütün bunların yeniden oluşturulması lazım. E bunu da yaparsa AK Parti yapar diyor. Deprem bölgesindeki bu sonuçların arkasındaki temel şey bir Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye duyulan güvendir. E, ikincisi de sahada e, Gerçekten aktif olarak e, çalışmaların görülmesidir. Örnek olarak Defne'den konu açıldı. Hemen Defne'de birkaç gün içerisinde Kocaeli Belediyesi MÜSİAD e, Almanya Şubesi ile birlikte e, kırk yataklı bir e, prefabrik hastane kurmuş. Hatta biz ziyarete gittiğimizde evet. Sedyede kıvranan genç bir arkadaş vardı. Apandisiti patlamak üzereydi. Hemen ameliyata alacaklardı. Yani şimdi millet bunu görüyor. Ve ayrım gözetmeksizin işte Defne'de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok çok yüksek oy aldığı bir nokta. Hiçbir şekilde ya bu falanca partidendir, bu falanca partidendir e, demiyor. Ama tam da deprem sonrasında e, maalesef oradan çok yüksek AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza oy çıkınca, Cumhur İttifakı'na oy çıkınca Cumhuriyet Halk Partili bazılarının ortaya koyduğu şey iğrençtir. Yani hakikaten tek kelimeyle iğrençtir. Kabul edilemez. E, bir nefret suçudur. Siz misiniz onlara oy verdiniz? Bizden de size zırnık yok e, manasına gelecek şeyler. Tekirdağ Belediyesi, ya sen bir belediyesin, bir kamu kuruluşusun. Yani elindeki imkanlarla oradaki insanlara ev sahipliği yapmışsın e, ve maalesef e, oradan onları çıkartıyor. Niye? O bölgeden çok çıktı diye. Bugün iki tane şey gösterdi arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Birisi C H P'li belediyeler e, su falan filan yardım yapmış. Bir tanesi, rakamı unuttum ama elli altmış lira vesaire gibi bir parayı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hesaplarına, zannediyorum Kılıçdaroğlu'nun hesabına göndermiş, istemiyoruz diye. Bir tanesi de yine verilen bir belediyenin e, şeyini e, gübre dağıtılmış. O e, gübreyi götürmüş Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısına koymuş. Şimdi bir tarafta milletin tamamını kucaklayan, tamamının ihtiyaçlarını gidermeye çalışan, oy ver hem de hiç kendisine oy vermeyen kitlelere bile destek olmaya çalışan, çırpınan, gayret eden merkezi hükümetler, yerel yönetimler, diğer tarafta kendisine oy vermeyenleri adam yerine bile koymayan insanlık dışı bir siyaset anlayışı. E, millet bunun ikisinin arasındaki farkı da görüyor.